Terör delillerini masaya koymuştu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Riyad'da geniş katılımla gerçekleşen Suriye zirvesinde Y P G'nin P K K ve terör ile bağlantılarını delilleriyle anlattı. Ya P K K'nın, Y P G'nin zaten bir terör örgütü olduğunu Sağır Sultan bile biliyor. Hele Orta Doğu çok iyi biliyor bunu. Çünkü birlikte yiyorlar, içiyorlar. Hele Amerika Birleşik Devletleri doğuran, üreten, besleyen, eğiten, donatan ve Türkiye'ye karşı ve bölgede terör estirmesini isteyen ülke Amerika zaten. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Fransa, Almanya, yani bölgede bir terör örgütü P K K olduğunu, Y P G olduğunu onların destekçileri çok iyi bilir. Burada Hakan Fidan Dışişleri Bakanı Riyad'da geniş katılımla gerçekleşen Suriye zirvesine e, özellikle konuşmalar yaptı. Y P G'nin Suriye yönetimiyle bütünleşme çabasında samimi ise hemen kendini feshetmesi gerektiğini belirten Fidan şöyle dedi. Türkiye olarak P K K ve uzantıları konusundaki hassasiyetlerimizi, beklentilerimizi açıkça ortaya koyuyoruz. Yani müdahale yapabiliriz her an dedi. Hakan Fidan net bir şekilde söylüyor. Feshet, mevcut yönetime özellikle tabi ol, onlarla birlikte hareket et ve Suriye'nin bütünlüğüyle ilgili çalışmalarını yap, terör örgütünden vazgeç ve kendini feshet, silahları bırak, ondan sonra bir şey yapmayalım diyor, açık ve net söylüyor. Aksi halde sizi silahlarınızla birlikte oraya gömeriz diyor Hakan Fidan.